Lise life hayatın anlamı orada orada kafayı kırfayı dertler kocayı seni life el numarası gülen göz arası hayatın aslı gerçek dostun tası mutluluğun faslı işte bu işin aslı her şey orada saklı yormaya gerek yok aklı lise life'da saklı bu da işin loft faslı loft faslı loft faslı.
Net denizinde yol olan büyük gemi batıramaz bizi yalancının yemi. Emniyette tüm fikirler çıkaramaz bizi. Kirler koca ayının postu bizi temizler. Herkes kendini lise life'da izler, dostuz bizler.